Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben Hayrunisa Özgür, 37 yaşındayım. Meslekte 14. yılım. Lisansımı ve yüksek lisansımı Çukurova Üniversitesi'nde yaptım. Doktoramı ise Uludağ Üniversitesi'nde tamamladım. Bursa'da bir lisede görev yapmaktayım.
Rehber öğretmen mesleğini seçme nedeniniz nedir? Bu meslekteki en sevdiğiniz yönler nelerdir?
İnsanlarla iç içe çalışmayı sevdiğim için aslında bu mesleği seçtim. En sevdiğim özelliği ise öğrencilerin ufak da olsa hayatlarına dokunabilmek benim için çok anlamlı ve çok mesleki doyum veren unsurlardan bir tanesi bu iş.
Rehber öğretmenlerin genel olarak ne gibi görevleri vardır?
Rehber öğretmenler öğrencilerin kişisel, sosyal, mesleki ve eğitsel anlamda gelişmelerine yardımcı olurlar. Okul rehberlik planını hazırlarlar. Bununla beraber sınıf rehberlik planlarını da hazırlarlar. Öğrencilerle ilgili hem öğretmenlerle işbirliği içindedirler hem de velilerle işbirliği içindedirler. Öğrencilerle bireysel görüşme yapıyoruz. Bazen öğrenci bize gelip bir konu hakkında görüşmeye veya bilgi almaya ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Bu konular çok çeşitlilik gösteriyor tabii ki. Bazen çok ailevi sorunlarla geliyor öğrenciler. Bazen arkadaş problemleriyle ilgili geliyor. Bazen özel ilişkileriyle ilgili geliyor. Bazen ise ders çalışma programı hazırlama veya bir üst öğrenim kurumuna geçişle ilgili veya mesleklerle ilgili bilgi almaya geliyor öğrencilerimiz. Bazen de bir öğretmenimiz bir öğrencide bir problem gördüğü zaman o öğrenciyle görüşmemizin iyi olacağını düşünüyorsa biz bir şekilde o öğrenciye ulaşıp görüşme sağlıyoruz. Aynı zamanda okul içerisinde disiplin kurulunun tabii üyelerinden bir tanesiyiz. Biz de öğrenciyle görüşmek ve bir görüş bildirmek zorundayız.
Rehber öğretmen olarak günlük çalışma rutininiz nasıldır? Bir gününüzü özetler misiniz?
Rehber öğretmenler devlet kurumlarında 9 ile 3 arası çalışırlar. Her yerde, her eğitim kademesinde bizim mesai saatimiz 9 ve 3 arasıdır. Bazen bunun dışında okulda kalmamız gerektiği oluyor. Veli toplantıları olduğunda veya öğrencilerle ekstra çalışma yapmamız gerektiğinde daha da fazla kalabiliyoruz. Bizim yıl içerisinde uygulayacağımız bir planımız oluyor. Sene başında hazırlıyoruz bunu. Yıllık rehberlik çerçeve planı dahilinde o gün yapmamız gereken veya o hafta yapmamız gereken bazı işler oluyor. Bu bazen bir üst öğrenim kurumuna geçmekle ilgili bilgi vermek öğrenciye, bazen sosyal ilişkiler hakkında bilgi vermek, eğitim kademesine göre bazen ergenlikle ilgili bilgi vermek veya ders nasıl çalışılır, işte öfke nasıl yönetilir gibi alanlarda çalışmalarımız oluyor. Zaten öğrenciler bize genellikle randevu alıp geliyorlar veya okulda görüşmemiz gereken çok acil bir durum varsa öğrenciyle onu günlük planımıza dahil edebiliyoruz. Günlük plandan daha çok aslında daha çok haftalık planlarımız oluyor. O hafta içinde halletmemiz gereken, öğrencilere anlatmamız gereken, bazen öğretmenlere anlatmamız gereken konular oluyor az önce saydığım gibi. Ve bu yüzden bazen sınıf rehberliği olarak bizim sınıflara girip bu konuları anlatmamız gerekiyor. Eğer okullarda çalışıyorsak, yani okul psikolojik danışmanı olarak görev yapıyorsak, Bu işin tabii ki bir resmi boyutu da var. Resmi evraklarımız var. Milli Eğitim'in bizden istediği sayılar var. Bizim dosyalamamız gereken bilgiler var. Mesela yaptığımız disiplin görüşmelerinin mutlaka bir örneğini tutmamız gerekiyor. Yıllık rehberlik çerçeve planı dahilinde yaptığımız etkinliklerin, yaptığımız sunumların, seminerlerin veya okulda düzenlediğimiz organizasyonların raporlarını dosyalamamız gerekiyor. Çünkü sene sonunda idare bizden rehberlik raporu istiyor sene boyunca ne yaptığımıza dair. O yüzden evrak işinin de var.
Rehber öğretmenliğinin en zorlu yanları nelerdir? Sık karşılaşılan zorluklar hakkında konuşabilir misiniz?
Yani aslında rehber öğretmenlikle ilgili sık karşılaşılan bir sorun vardır diyemem açıkçası. Bu çok duruma göre, kişiye göre ve çalışma ortamına göre değişecektir. Bazen çalıştığınız ortamda idareyle veya öğretmenlerle problem yaşayabilirsiniz. Aynı dili konuşamayabilirsiniz. Çünkü rehber öğretmen olarak okulda yapmanız gereken, öğrenciye sunmanız gereken veya veliye bildirmeniz gereken bir takım işler var. Fakat bazen öğretmenler, sınıf öğretmenleri veya branş öğretmenleri bunu ekstra iş yükü olarak görebiliyorlar. Veya milli eğitimden bizden istenen şeyleri biz öğretmenlere bildirdiğimiz zaman hani sanki bunu sadece bireysel olarak istiyormuşuz gibi davranabiliyorlar. Bu anlamda problem yaşanan okullar gerçekten var. Onun dışında çalıştığınız bölgeyle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Öğrenci profili sizi çok zorlayabilir çalışma anlamında. Böyle zorluklar olabilir. Bazen öğrenci bize çok kişisel mevzularını getiriyor. Sonuçta biz de insanız ve bizim de geçmişte yaşadığımız bazı şeyler var. Öğrencinin anlattığı şey bizi konu olarak çok tetikleyebilir veya çok zorlayabilir. Orada aslında birazcık dürüst olup şu anda zorlanıyorum demek, bunu kabul etmek, öğrenciye söylemek, ona yardım edecek başka birine yönlendirebilmek önemli bu noktada. Böyle kendi geçmiş yaşantılarımızdan kaynaklanan sıkıntılar olabilir. Bazen hiç beklenmeyen şeyler karşımıza çıkabiliyor, onlar bizi zorlayabilir. Bu sene benim için bu depremdi. Bir tane depremzede öğrencim vardı. Normalde bir rehber öğretmen olarak, psikolojik danışman olarak aslında okulda yapmamanız gereken veya bu böyle olmaz diye öğretilen bir şekilde ben o öğrenciyle beraber kalktım, sarıldım ve hüngür hüngür ağladım. Yani zorlandım yani hani. Böyle zorluklar dediğim gibi çalıştığınız kuruma, çalıştığınız insanlara, çalıştığınız kitleye göre değişiyor. Bazen şu da olabiliyor. Farklı kademelerde çalışabiliyoruz. Anaokulundan liseye kadar. Bazı arkadaşlar mesela okul öncesi dönemde çok rahat çalışıyorlar. Ben lisede görev yapıyorum. 2012 yılından beri Bursa'da farklı liselerde görev yaptım. Mesela hiç kendimi ilkokul veya ortaokul öğrencisiyle çalışırken düşünemiyorum. O grubun dertlerini bilmiyorum. O grubun velisi neyle ilgili, öğrencisiyle ilgili kaygılanır, ne derdi, tasası olur onu bilmiyorum. Ya da işte liseye geçiş sınavı hakkında ve onun tercihleri hakkında çok fazla bilgim yok. Galiba biz de çalıştığımız kuruma göre bazı uzmanlıklar geliştiriyoruz veya bazı gruplarla çalışmak bize daha çok hitap ediyor.
Ama hani atama yoluyla yer değiştiriyoruz. Bazen mecburen farklı kademede çalışabiliriz. Bu da bence bir sorun ve zorluk olarak karşımıza çıkıyor.
Rehber öğretmenliğinde başarılı olmak için hangi özelliklere, becerilere sahip olmak önemlidir?
Ya öncelikle insanı sevmek gerekiyor. İnsanlarla iletişimde olmayı sevmek gerekiyor rehber öğretmenlik için. Mesleğimizin en önemli unsurlarından bir tanesi bu, hani literatürde de sürekli böyle geçer zaten. Hani insanı gerçekten koşulsuz kabul etmemiz gerekiyor. İnsana dair diline, dinine, ırkına, tercihlerine, yönelimlerine gerçekten saygı duyarak bu işi ancak sağlıklı bir şekilde yapabiliriz. Çünkü hiç tahmin etmediğimiz, mesleği icra edene kadar ki olan hayatımızda hoşlanmadığımız, tercih etmediğimiz insan gruplarından, işte hani farklı kültürlerden öğrencilerimiz, velilerimiz veya öğretmen arkadaşlarımız olabiliyor. O yüzden insanları sevmek, koşulsuz kabul etmek ve insan ilişkilerini iyi yönetebilmek önemli beceriler.
Rehber öğretmenlik gelecekte nasıl bir gelişme gösterebilir? Bu alanda yeni trendler ve fırsatlar nelerdir?
Psikolojik danışma ve rehberlik bölümlerinden mezun olan arkadaşlar sanki sadece okulda çalışacaklarmış gibi veya sadece işte özel bir ofiste veya herhangi bir kurumda psikolojik danışmanlık yapacaklarmış gibi görünüyor aslında. Hani bölümümüz zaten eğitim fakültesine bağlı olduğu için haliyle formasyon derslerini de alıyoruz. O yüzden de rehber öğretmenlik adı altında çalışıyoruz aslında okullarda. Ama biz İnsanı öğrenerek yetişiyoruz üniversitelerde. İnsanla çalışıyoruz. Bu anlamda bence hani okul veya sadece psikolojik danışmanlık değil, ilgisi olan arkadaşların özel şirketlerin insan kaynakları bölümünde veya reklamcılık gibi bölümlerde bence başarılı olabilirler. Ama bu tamamıyla tabii ki kişisel ilgi ve meraka dayanan bir süreç. O yüzden bence insanın olduğu her yerde aslında çalışabiliriz. Yeni trend derseniz de bence insan kaynakları ve medya sektörü rehber öğretmenler için, psikolojik danışmanlar için uygundur.
Rehber öğretmenlik hakkında toplumda yaygın olan yanlış anlamalar veya yanılgılar hakkında neler söylemek istersiniz?
Rehber öğretmenlikle ilgili aslında toplumda değil ama çalıştığımız kurumlarda bazen önyargılar olabiliyor çalışma arkadaşlarımız tarafından. Kendi odamız olduğu için ve çoğunlukla onların gözünün önünde bir iş yapmadığımız için ve yani kapalı bir kapının arkasında öğrenciyle işte kaç dakika görüştüğümüz, o görüşmenin verimiyle ilgili sadece biz ve o öğrenci bilgi sahibi olduğu için bazen sanki çalışmıyormuşuz gibi bir önyargıya sahip olabiliyorlar.